Evet, başlamıştır. Yayınımıza hoş gelmişsinizdir. Şu anda YouTube'de canlıdayım. Bir girsenize YouTube'a bakayım canlı yayında nasıl görünüyorum. Okey. Dur şunun ekranını şöyle çevireyim bir. Bir saniye. Lan bıraksana oğlum. I got 5 animations just now diyor. Let's fight together. Hepsini öldüreceğim diyor. Low low. Dam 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 dam. <clears throat> Şu anda gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Şey falan gözüküyor mu? Sağda takip et ismin çıksın. En son Berkay takipçi olmuş. Onlar falan gözüküyor mu? Ne demek ben ne bileyim. Zehir hoş geldin. Gözüküyor demişsin. Bak şimdi sana şunu soruyorum Berkay. Sağ tarafta takip et. Zehir Berkay diyorum. Zehir. Sağ tarafta takip et ismin çıksın. Altında Berkay en son takipçiler gözüküyor. Başka bunlar ekranda gözüküyor değil mi? Problem yok. Benim sesim geliyor. Oyunun sesi gelmeyecek çünkü kulaklık takılı. Doğru mu? Doğru. Bu sefer MIT'e gidelim hadi. Berkay bak şimdi. Bak şimdi takipçi olunduğunda ekranın ortasında tabutçu gelip dans edecek. 4 tane tabut taşıyan adam var ya, onlar gelip dans edecek. Birisi takipçi olduğunda. Bilgisayar usulü yani. Oyunun sesi şu anda gelemez. Çünkü ben kulaklık kullanıyorum. Ama kulaklığı çıkartırsam oyunun sesi de gelir. Görseli iyi mi şu anda? Görüntü iyi mi? Senin chatte yazdıklarını da görebiliyorum zaten. Sıkıntı yok yani. Sesim net geliyor mu? Bak şimdi dur. Şimdi dene bakayım nasıl olacak. Takipten çık. Bir daha dene bakayım. Takip et bakayım.
Help, help diyor. Kim diyor help diyor ya? Birisi help. Antepli'yi vurmuşlar. Antepli'yi vurdular. Kim? Nerede lan adam? Hani oğlum adam? Aha. Aha. Oğlum niye ölüyorsunuz lan durmadan? Sizi mi kurtaracağım? Allah Allah. Nerede bu angut? Çatıya adam indi. Allah size ne diyeyim mi? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Oğlum çatı adam doldu. Abu ortalık fena karıştı. Ay bu bizim adammış lan. Çekil lan oradan. <laughs> Korkudan kime sıktığımı bilemedim. Çok korktum abi, öyle böyle değil ya. Çok korktum abi, öyle böyle değil ya. Çatıda 3 tane adam. Çatıda vallahi ya. Sıkıyorum işte. Oğlum 2 tane birden gelmiştir lo. Adamlar benim içimden geçmiştir. Vallahi beni çok perişan ettiler ha. Sus lan gıcık. Sen takipçi oldun mu? Sen takipçi oldun mu? Çıkıp yeniden takip ettin mi? Hayır sen demiyorum ya. Saldırın. Hepsini öldürün. Esir almak yok. Şimdi ses gelecek, iyi dinleyin. Yayına ses de gelecek. Oyunun sesi de gelecek. Antepli'nin ölme sesi bak şimdi. Hua! Allah, bomba kendine geldi. Kaç. Anam bak ne demiştim? Ne demiştim? Ölme sesi gelecek. Neyse ben de öldüm. Herkes öldü. Aa ikinci olmuşuz la. Güzel maçtı. Elinize sağlık.
Hadi bakalım, herkes evinden like diyor. Şakire yok.
İyi ki.
Zehir, görüntü böyle çok mu kötü? Bana bir çete yaz bakayım bir. İyi mi böyle? Ya ben normalde programla başlatıyorum bu yayını. Yani her şeyi kuruyorum, düzeni yapıyorum, ediyorum. Ulan başlatıyorum, 2 dakika sonra program kendi kendini kapatıyor. Bilgisayar gibi değil. Ben anlamadım niye böyle yapıyor. Ama bu mobili sonuçta. Sıkıntı çıkartmaması lazım ama kapatıyor. Ne hikmetse anlamadım.
İş yapıyor da onlar.
Ne?
Gücü yapmıyor gücü.
Gıcık yapıyor. Evet ya, çok gıcık bir program bu ya. Ondan olabilir. Lan orada mısın? Pis pis, sana diyorum. Ne oluyor? Kim ölüyor orada?
Vay be.
Biri orada ölüyor. <laughs>
Bu kendi çıldırmış abi.
<laughs>
Kendi çıldırmış.
Türkler çıldırmış olmalı.
Bak arkadaşlar.
Diyor ya, Türkler çıldırmış olmalı. Bu kimdir lo? Mehmet diyor ki beni de alın, beni de alın diyor.
Aa, etmem. Etmem. Buraya atlarsan ederim.
Edersin. Edersin.
Ya.
Nereye atlayacağız?
O kim la? Edersin diyen kim?
Tamam. Sen işaret koy. Ben atlarım.
O kim la? Edersin edersin diyen.
Aa, anasını satayım.
Bu ne aslan? Aslan.
Takipten çıksana.
Ne?
Takipten çık.
Niye lan?
Hu hu Vidadi takipten çık. Seni takip edelim. Hu hu.
Kim çıksın?
Hu hu.
Kime diyorsun be?
La Vidadi sana diyorum. Takipten çıksana.
Kimi takip ediyorum ki ben takip etmiyorum ki.
Sen
<laughs>
Hiç ben hiç kimi takip etmiyorum.
ediyorsun. Sen Taner'i takip ediyorsun.
Kim ediyor? Kim ne diyor?
Çık takipten çık.
Sen beni takip ediyorsun, ben seni takip etmiyorum.
Ha? Bize doğru takip ediyor. Allah seni ne yapmasın ha.
Ne? Kim kimi takip ediyor? Ne oluyor lan? Herkes bir şeyi takip ediyor.
Tamam şimdi
Hadi şimdi sen önüme aparıyorum da bir bak.
<laughs> Tamam. Ben nereye gidiyorum ya? Anam öleceğim şimdi. Beni öldürteceksiniz ya. Mark your location diyor. Vallahi beni öldürteceksiniz. Aha adamın yanına indim. Allah sizi. Kaçın. Ulan sizin.
Oo mis mis. Mis oldu mis mis. Süper. Vallahi süper oldu böyle. Çok güzel öldük. Tebrik ederim. Ha? Biz nereye gidiyoruz? Bir ana, nereye gidiyoruz? Siz nereye gidiyorsunuz? Biz nereye gidiyoruz? Ben gidiyorum bir yere de nereye gittim ben? Ben gidiyorum da nereye gittim ben de bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar takip edin, isminiz ekranda çıksın. Haydi bir takip, haydi bir takip edin. İsmini tabutçular ekranda oynatalım arkadaşlar. Takip edin, tabutçular ekranda oynasın. Anam buraya adam indi ya. Vallahi paraşüt indi buraya abi. İmdi gebereceğim. Harika, her yere paraşüt iniyor abi. Şimdi cacık olacağım. Aha, nereden sıktı lan bu? Vuramazsın, vuramazsın. Abi sırtımdan herif vurmuş beni ya. İşe bak sen ya. Ben geberdim, geberdim, geberdim. Benim kaldırmam yoktur. Siz devam edin. Zaten ben şimdi yayını durdurup tekrar